Sevgili dörtler, bugünkü dersimiz doğal sayıları en yakın onluğa ve en yakın yüzlüğe yuvarlama olacak. En yakın onluğa yuvarlamadan başlayalım. Şimdi burada gördüğünüz bir terazi modeli gibi ben bunu tasarladım. Ve burada sayıları tek tek 70'ten 80'e kadar yazdım. Şimdi onluğa yuvarlamanın kuralı nasıl geçiyor? Eğer sayının birler basamağına bakıyoruz. Mesela 70, 71, 72, 73, 74, 80'e kadar burada sayılar var. Birler basamağı 70'in nedir? 0. 71'in 1. Aynı şekilde 2, 3, 4, 75'te 5 bu şekliyle devam ediyor. En yakın onluğa yuvarlarken kuralımız ne? Eğer 5 ve 5'ten büyük ise sonraki onluğa yuvarlanıyor. Eğer 5'ten küçük ise aynı onluğa yuvarlanıyor. Şimdi bunu terazi gibi düşünelim. Şimdi terazinin biz bu tarafına bir ağırlık koyarsak buna ya da buna ya da buna ya da 71'e 70'e ya da buradan düşünelim 76'ya, 77'ye, 78, 79, 80. Herhangi birine ağırlık koyduğumuz zaman ne olur? Bu tarafa koyduğumuz zaman buraya düşer. Bu tarafa koyduğumuz zaman bu tarafa yuvarlanır. Yani bu tarafa yuvarlanır diyelim ona. Hangi tarafa koyarsak o tarafa yuvarlanır. Sadece burada bir istisna var. 75'i düşünelim. 75 niçin onluğa yuvarlandığında 80 oluyor? Bu bir kural. Yani matematikçilerin vermiş olduğu bir kural. Biz bunu böyle kabul edeceğiz. Şimdi bunu terazi gibi düşünürsek elimdeki bu boncuğu ben karışık olarak tek tek buraya bırakacağım. Bakalım hangi tarafa yuvarlanıyor. Demin de dediğim gibi mesela 77'ye bıraksam 77 hem bu tarafa yakın hem de ağırlık burası ağırlık alacağı için terazinin 80'e düşecek. Evet. Aynı şekilde 79'a bırakalım. Yine 80'e yuvarlandı. 73'e bırakalım. Yine 70'e yuvarlandı. 74'e bırakalım. Yine 70'e yuvarlandı. 71'e bırakalım. 70'e yuvarlandı. 77'ye bırakalım. 80'e yuvarlandı. Yani mantığımız nedir? Biz aklımızda şöyle kalsın. Yani onluğa yuvarlamada birler basamağına bakıyoruz. Eğer 5 ve 5'ten büyük ise sonraki onluğa, mesela 75 sonraki onluğa yuvarlanır 80. 76 birler basamağında 6 var. Sonraki onluğa yuvarlanır. 79 yine birler basamağında 9 var. Sonraki onluğa yuvarlanır. Kuralımız bu. Bunu anlamanız için yaptım. İnşallah size faydası olmuştur.
Evet, şimdi en yakın onluğa yuvarlamadan devam edelim. Verilen sayının birler basamağına bakılır. 5'ten büyük ya da birler basamağı 5 ise sayı bir sonraki onluğa yuvarlanır. Mesela 175 sayısı, birler basamağına bakıyoruz. 5. 5 ise sonraki onluğa yuvarlanır. Burada onluk 7, sonraki ne olur? 180. Yine 166 olsun. Birler basamağı 6, 5'ten büyük, sonraki onluğa yuvarlanır. Ne olur? 170 olur. Sayının birler basamağı 5'ten küçük ise aynı onluğa yuvarlanır. Mesela 243 sayısı. Birler basamağı 3, 5'ten küçük. O zaman ne olur? Aynı onluğa yuvarlanır. Yani 240'a. 172 olsun. 172 sayısı birler basamağı 2. 5'ten küçük. O zaman aynı onluğa yuvarlanır. Ne olur? 170 olur. Bunlarla ilgili örneklere geçelim. Onluğa yuvarlamakla ilgili. 45 sayısına bakalım. Birler basamağı 5. 5 ve 5'ten büyük ise sonraki onluğa yuvarlanıyordu. Ne yapıyoruz? 45 50'ye yuvarlıyoruz. 487 sayısı, 7 sayısı 5'ten büyük. Sonraki onluğa yuvarlanır. 480'den sonra 80'den sonra 90 gelir. 490 olur. 5623 sayısı birler basamağı 3. Sonraki onluğa yuvarlanır. 20'den sonra ne gelir? 30. Yani 5630. 7358 sayısı birler basamağında 8 var. Sonraki onluğa yuvarlanır. 7360. 32.285 birler basamağı 5. 5 ve 5'ten büyükse sonraki onluğaydı. Burada 80, sonraki onluk ne olur? 90 olur. 32.290. Devam edelim. 3568 sayısında birler basamağı 8. 5'ten büyük yazalım. 5'ten büyük. Sonraki onluğa yuvarlarız. Ne olur? 3570 olur. 45.876 birler basamağı 6. Sonraki onluğa yuvarlarız. Ne olur? Yine yazalım. 5'ten büyük birler basamağı. Sonraki onluk ne olur? 45.880 olur. Yine 4. 5'ten küçük.
Aynı onluğa yuvarlanır. 365.890. 1208 sayısı birler basamağı 8, 5'ten büyük. 5'ten büyük. Ne oluyor? Sonraki onluğa yuvarlıyoruz. 1210 oluyor. 20.204 sayısı birler basamağı 4, 5'ten küçük, aynı onlukta kalır. 20.200. Evet, şimdi de en yakın yüzlüğe yuvarlamaya geldik. Verilen sayının birler ve onlar basamağına bakılır. Sayının son iki basamağı 50'den küçük ise sayı kendi yüzlüğüne yuvarlanır. Mesela burada bir tane örnek vermişim. 1246 sayısı. Birler ve onlar basamağına bakacağız. Birler ve onlar basamağı 50'den küçük ise aynı yüzlüğe yuvarlanır. Burada yüzlük ne? 200. Aynı yüzlüğe yuvarlanırsa ne olur? 1200 olur. Eğer 50 ve 50'den büyük ise bu sefer sonraki yüzlüğe yuvarlanır. Eğer birler ve onlar basamağı 50 ve 50'den büyük ise sonraki yüzlüğe yuvarlanır. Mesela burada 125.785 sayısı. <clears throat> Birler ve onlar basamağı 85. 85 50'den büyük. O zaman sonraki yüzlüğe, bakın buradaki yüzlük hangisi? 7. 7'den sonra ne gelir? 800. O zaman ne olur? 125.800 olur. Eğer 100'e yuvarlarsak. Şimdi buradaki soruları yapalım bu kurala göre. 18.551. Birler ve onlara bakıyoruz. 51 50'den büyük. Sonraki yüzlüğe yuvarlanır. Ne olur? 18.600 olur. 25.819. Birler ve onlar basamağı 19. 50'den küçük. O zaman ne yaparız? Aynı yüzlüğe, yani 25.800'e yuvarlanır. 36.896 sayısı 96 50'den büyük, sonraki yüzlüğe yuvarlanır. 36.900 olur. 52.774 74 50'den büyük, sonraki yüzlüğe 700'den sonra 800, 52.800. 41.005 birler ve onlar basamağında 5 var. Aynı yüzlüğe yuvarlanır. 41.000.
76.858 58 50'den büyük sonraki yüzlüğe yuvarlanır. 76.900 olur. 53.150 50 ve 50'den büyük ise neydi? Sonraki yüzlüğe. 100'den sonra ne gelir? 200. 53.200. Geldik 83'e. 83.